Peygamberimizin çocukluğu. Peygamberimizi doğumundan sonra birkaç gün annesi, ardından da bir süre Süveybe isimli bir cariye emzirmiştir. O dönem Mekke'de çocuklar için uygulanan bir gelenek vardı. Süt emme çağındaki çocuklar çölde yaşayan bir süt anneye emanet edilir ve çocuk büyüyünceye kadar orada kalırdı. Böylece süt anne ile çocuğun ailesi arasında kopmayacak bir dostluk doğardı. Çocuk süt anneye ömür boyu kendi annesi gibi ilgi gösterirdi. Şehirdeki ailesi de çöldeki süt annenin ailesine sürekli yardımlarda bulunurdu. Arap toplumu şehirde hep aynı yerde kalmanın bozulma ve çürümeye yol açacağını düşünüyorlardı. Ayrıca şehrin havası ve salgın hastalıkları da çocukların sağlığını olumsuz etkiliyordu. Çölde ise özgürlük, soyluluk ve tazelik vardı. Çölde kullanılan dil şiire yakın bir dildi ve bu dil şiir sever bir toplum için çok önemliydi. Bu sebeple süt anne ile çöle gönderilen bir çocuğun gerçek özgürlük havasına, şiirsel bir dile ve temiz hava ile yaşamaya gönderildiği bilinirdi. Peygamberimizin doğduğu yıl çöldeki Beni Sa'd kabilesinden on kadar bedevi kadın geldi ve çocuklarını süt anneye vermek isteyen aileleri bulmak için Mekke sokaklarındaki evlerin kapısını çalmaya başladılar.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye. Cezbesi aşkın karışmıştır meye.
Bu kabilenin kadınları ile birlikte Mekke'ye gelen süt anne adaylarından birisi de Halime idi. Halime kocası Haris ile birlikte gelmişti. Halime ve kocası peygamberimize bir süt anne arayan Abdülmuttalip ile karşılaştılar. Eve vardıklarında Amine Halime'ye odanın kapısını açtı ve çocuğu gösterdi. Halime gerisini şöyle anlatıyor. Odaya girdiğim zaman çocuk sütten daha ak bir yün kumaşa sarılmış, altına da yeşil ipekten bir sergi serilmişti. Sırt üstü yatırılmış vaziyette mışıl mışıl uyuyor, mis kokusu etrafa yayılıyordu. Sevimliliğine ve yüzünün güzelliğine hayran oldum. Uykudan uyandırmaya kıyamadım. Ellerimi göğsünün üzerine yavaşça koyduğumda gülümsedi ve bana bakmak için gözlerini açtı. Hemen iki gözünün arasından öperek kucağıma aldım. Halime ve kocası Haris peygamberimizi alıp vedalaştılar. Çöldeki evlerine gitmek üzere yola çıktılar.
Çöldeki çadırlarına vardıklarında değişik gelişmelerle karşılaşmaya başladılar. Bu değişimler hakkında Halime şöyle söylemiştir. Beni Sad topraklarındaki çadırlarımıza ulaştık. Yeryüzünde burası kadar çorak ve verimsiz toprak olacağını sanmıyorum. Fakat biz çocuğu beraberimize getirdikten sonra sürümüz her defasında karnı tok ve sütle dolu olarak eve dönüyordu. Çocuk iki yaşına gelip ben onu sütten kesinceye dek Allah'ın bu lütfu, hayır ve bereketi devam etti. Peygamberimiz iki yıl burada kaldı ve yaşıtlarına göre daha canlı ve sağlıklı şekilde büyüdü. Sonra sütten kesildi ve ailesine teslim edilmek için süt annesi Halime tarafından Mekke'ye götürüldü. Aslında Halime onu hemen vermek istemiyordu. Çünkü evlerine ve hayatlarına bolluk, bereket gelmişti. Ayrıca çocuğu çok sevmişti. Ayrılmak zor olacaktı. Amine'ye durumu anlattı ve çocuk büyüyünceye kadar kendisinde kalmasını istedi. Amine çöl havasının çocuğa çok yaradığını görmüştü. Bundan başka Mekke'de o sırada bir veba salgını vardı. Bu iki gerçek birleşince Halime'nin ısrarlı teklifini kabul etti ve Peygamberimiz süt annesi Halime ile birlikte yeniden çöle döndü. Çölde dört yaşına kadar kalan Peygamberimizin süt kardeşleri Abdullah, Üneyse ve Şeyma idi. Çölde bulunduğu sırada Halime'nin Peygamberimizle ilgili bazı olağanüstü şeyler gördüğü rivayet edilmektedir. Halime ve kocası gördükleri birkaç olağanüstü olaydan sonra endişeye kapılarak Mekke'ye gittiler ve Peygamberimizi ailesine teslim ettiler. Annesi ile mutlu bir şekilde yaşayan ve dedesinin, amcalarının ve bütün yakın akrabalarının sevgisini kazanan Hazreti Peygamber altı yaşına gelmişti. Bir gün annesi yanlarına cariyesi Ümmü Eymen'i de aldı ve Medine'ye doğru yola çıktılar. Medine'de babasının mezarını ve dedesi Abdülmuttalib'in anne tarafından akrabası olan yakınlarını ziyaret ettiler. Bir ay burada misafir olarak kaldılar. Bu sırada Peygamberimiz arkadaşlarıyla çeşitli oyunlar oynadı ve havuzda yüzmeyi öğrendi. Mekke'ye dönüş için yola çıktılar. Ama yüz doksan kilometre sonra Ebva denilen yerde Amine hastalandı ve genç yaşta vefat etti.
Amine vefatından hemen önce biricik oğluna bakarak şöyle demiştir. Her yaşayan ölür, her yeni eskir, her çok azalır, her büyük yok olur. Şüphesiz ben de öleceğim ama devamlı anılacağım. Çünkü dünyaya oğlumu hayırlı bir insan olarak bırakıyorum. Altı yaşında annesiz ve babasız kalan Efendimiz, cariye Ümmü Eymen tarafından Mekke'ye getirilerek dedesi Abdülmuttalib'e teslim edildi. Peygamber Efendimiz daha sonra hicretin altıncı yılında miladi altı yüz yirmi sekiz Ebva'ya uğrayıp annesinin mezarını ziyaret etmiştir. Mezarın toprağını eliyle düzeltirken annesinin şefkat ve merhametini hatırlayarak gözyaşı dökmüş, onu gören arkadaşları da gözyaşlarını tutamayıp onunla birlikte ağlamıştır. Artık Efendimizin her şeyi dedesi Abdülmuttalip'ti. Dedesi onunla el ele Kabe çevresinde ve Mekke sokaklarında dolaşıyor, gittiği önemli toplantılara onu da götürüyor, hatta toplantıda onun fikirlerini de soruyordu. Dedesi onsuz sofraya oturmuyor, kendi çocuklarından daha çok onunla ilgileniyor ve daima Allah'a yemin ederim ki bu çocuk gelecekte şanı büyük olacak diyordu. Abdülmuttalip genç yaşta yitirdiği oğlu Abdullah'ın değerli hatırası olan peygamberimize babasının yokluğunu hissettirmemek için engin bir şefkatle davranıyor, günün her saatinde onunla ilgileniyor ve Kabe gölgesindeki özel minderine sadece onun oturmasına müsaade ediyordu. Ümmü Eymen artık peygamberimizin dadısı olmuştu. Ama zamanının büyük kısmı dedesiyle geçiyordu. Yağmur duasına çıkılacağı zaman dedesi onu mutlaka yanında götürürdü. Bazen de bir şey kaybolduğunda ondan yardım isterdi. Bir gün kısa süreliğine peygamberimizi kaybeden Abdülmuttalip onu bulunca sarılıp, "Oğlum, hayatımda hiçbir şey için bu kadar üzülmemiştim. Artık ne olursa olsun seni hiçbir yere yalnız göndermeyecek ve yanımdan ayırmayacağım" demişti. Peygamberimiz sekiz yaşına geldiğinde dedesi Abdülmuttalib'in yaşı da sekseni geçmişti. Abdülmuttalip oğlu Ebu Talib'i yanına çağırarak Peygamberimizin bakım ve korunmasını ona bıraktığını bildirdi. Kısa süre sonra da vefat etti. Dedesini de kaybeden Peygamberimiz evdeki divanın kenarında onun için ağladı. Hayat devam ediyordu. Artık o amcası Ebu Talib'in himayesindeydi. Amcası çok varlıklı biri değildi ama merhametli ve gönlü zengin bir insandı.
O da tıpkı Abdülmuttalip gibi Peygamberimizi kendi oğullarından çok sevdi. Yeğeninin uğurlu bir çocuk olduğunu düşünür ve onun iyi yetişmesi için elinden geleni yapardı. Ebu Talib'in hanımı Fatıma bint Esed de Peygamberimize annesi gibi bakmış, kendi çocuklarından önce onunla ilgilenmiştir. Ebu Talip ticaret yaparak geçinirdi. Peygamberimiz on yaşlarına gelince amcasına destek olmak için çobanlık yapmış, Kureyş'in koyunlarını gütmüştür. Bu sırada Mekke çevresindeki dağlara ve ovalara gitmiş, tabiatı gözlemleme imkanı bulmuştur. Tabiatın içinde geçen bu zamanlar bir çocuk için farklı derinlikleri teneffüs etmenin bir aracı gibiydi. Ayrıca sürüye göz kulak olmak, ondaki sorumluluk bilincini arttıran ve zorluklar karşısında dayanıklı olmayı sağlayan bir ortam oluşturmuştu. Peygamber Efendimiz daha sonra çobanlık yaptığı günleri hatırlayarak şöyle demiştir. Hiçbir peygamber yoktur ki çobanlık yapmış olmasın. Hazreti Musa peygamber olarak gönderildi, koyun güderdi. Hazreti Davud peygamber olarak gönderildi, koyun güderdi. Ben de Mekkelilerin koyunlarını güttüm. Mekke bir ticaret merkezi olduğu için burada yaşayanların çoğu ticaretle uğraşır ve kimi zaman kuzeydeki Suriye'ye doğru, kimi zaman da güneydeki Yemen'e kervanlarla mal götürür getirirlerdi. Ebu Talip bazen bu yolculuklara katılırdı. Yine böyle bir ticaret seyahati için Suriye tarafına yolculuk hazırlığı başladı. Peygamberimiz dokuz veya on iki yaşlarında iken bu yolculuğa amcasıyla birlikte katılmak için ısrar etti. İsteği kabul edilen Peygamberimiz ticaret kervanı ile yola çıktı ve uzun bir yolculuk başladı. Şam'ın güneyinde bulunan Busra'ya vardıklarında mola verdiler. Burada bir Hristiyan manastırı vardı. Manastırının içinde çok eskiden beri nesilden nesile korunan el yazması kitaplar ve bazı eşyalar bulunuyordu. Manastırda yaşayan rahip yaşlanınca bu emanetleri kendisinden sonraki rahibe devreder ve böylece o yazma eserler muhafaza edilirdi. Manastırdaki yazma eserlerin birinde Araplara bir peygamber geleceği bilgisi kayıtlıydı.
O sırada manastırda görevli olan Rahip Bahira bulunuyordu. Bahira, Mekke'den gelen kervanların bir mola yerinde konaklamasına alışıktı. Ama bu kervan kendilerine yaklaşırken bir olağanüstülük sezdi ve dikkat kesildi. Çünkü kervanın üstünde alçak ve küçük bir bulut kervanla birlikte ilerliyor, sanki yolculardan birini veya ikisini sürekli güneşten korumaya çalışıyordu. Kervan bir ağacın altında konaklayınca bulut da orada durdu. Yakında bir peygamber geleceği bilgisine sahip olan Rahip Bahira daha da heyecanlandı ve kervanda bulunan herkesi yemeğe davet etti. Bunun üzerine herkes bu yemek daveti için manastıra geldi. Rahip Bahira Hazreti Muhammed'i görünce onun yüzünün özelliklerinin yazma eserdeki gibi olduğunu gördü ve ona bazı sorular sormaya başladı. Sorular oldukça ayrıntılıydı. Aldığı cevaplardan sonra izin isteyip Peygamber Efendimizin sırtında iki omzu arasında bulunan nübüvvet mührünü de gören Rahip Bahira onun beklenen peygamber olduğunu kanaatine getirdi ve Ebu Talib'e şöyle dedi: Yeğenini buradan uzaklaştırıp geri götür ve onu Yahudilerden koru. Çünkü benim bildiğimi onlar da bilirler ve görüp fark ederlerse ona kötülük yaparlar. Yeğeninin geleceğinde büyük sırlar gizli. Onun yüzü peygamber yüzüne, gözleri de peygamber gözlerine benziyor. Biz kutsal kitaplarımıza ve atalarımızdan gelen rivayetlere göre bir peygamberin gelmesinin yakın olduğunu biliyoruz. Bunu Yahudiler de biliyor. Ancak onlar gelecek peygamberlerin kendi kavimleri olan İsrail oğulları arasından çıkmasını bekledikleri için onu kıskanıp zarar verebilirler. Sana bu nasihatı yaparak bu konudaki görevimi ifa ettiğimi bilmeni isterim. Rahip Bahira'nın bu sözlerini duyan Ebu Talip getirdiği malları orada sattı ve seyahatini yarıda kesip Mekke'ye döndü. Daha sonraki yolculuklarında da çocuğun başına bir şey gelir korkusuyla onu yanına almadı. Peygamberimiz Mekke'deki hayatını amcasının işlerine yardımcı olarak sürdürdü. Amcası Ebu Talip ve yengesi Fatıma bint Esed Peygamberimizi şefkatle korumaya ve sevmeye devam ediyorlardı. Fatıma bint Esed, Hazreti Ali'nin de annesidir. İslam döneminde kocası Ebu Talib'in ölümünden sonra Müslüman olup Medine'ye hicret eden ilk kadın sahabilerdendir. Medine'de Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma Hazreti Ali ile evlenince Fatıma bint Esed, Hazreti Fatıma'nın kayınvalidesi, Peygamberimizin de dünürü olmuş ve aralarındaki dostluk ve sevgi bağları daha da güçlenmiştir.